Hepinize tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte klasman maçı atacağım. Siz zaten benim hiç kadromu bilmiyorsunuz ama görün kadrom böyle, yani güzel bir kadrom var. Evet, maça geçelim. Orada arkadaşlar yani artık PUBG videoları gelmeyebilir çünkü iki farklı kitle var. PES'i izleyenler PUBG izlemiyor. PUBG izleyenler PES'i izlemiyor. Zaten PUBG izleyenler PES'i izlese PES videoları yani 100-200 izlenir de PUBG'yi çok az kişi izliyor ya. Evet arkadaşlar, o konuları geçelim. Bizim maçımıza bakalım. Bu videoda size <laughs> PES Mobile nasıl oynanır mı öğreteceğim ama. Evet. Santra taktiğim benim bu. Gerçekten bunu kullanıyorum. Görüyorsunuz Lewandowski. Ben Santra taktiğinde ya bunu kullanıyorum ya da Ansu Fati ile orta açıyorum. Lewandowski indiriyor göğsüyle, çakıyor voleyi. Oh. Genellikle onları kullanıyorum, görüyorsunuz. Bu taktiği yaparsınız, atarsınız. Yani goller. Zaten Santra'dan gol atmak çok önemli bir şey. Çünkü mesela adam size gol attı. Size direkt Santra'dan atarsınız. Adam moralini bozarsınız. Adam der bu nasıl bu kadar iyi oynuyor? Uy, 2-0. Bir de bu en iyi oyuncuyla Süper Yıldız arasında olduğunu biliyorum. Yani nasıl yeniyorum anlamadım. İyi ya. Lionel Messi'ye, Ansu Fati'ye arkadaşlar PES nasıl oynanır? Şu anda onu öğretiyorum. <laughs> Ben demiştim ya video onunla alakalı olacak. Lewandowski. Abi ya kucağımla indirip bir çek voley diyeceğim de ama yani top biraz da gerisine düşerdi, o zaman alamazdı. Sorun yok. Bu arada arkadaşlar yani böyle PES gameplay videoları gelecek çünkü ben her gün çok oynuyorum. Bir de bir tane kuzenim var. Ondan da her gün maç yapıyorum tabi. Yeniyorum ama yani gelsin maçlar. O beni bir kere nasıl yendiyse vallahi 4-3 yendi dün. 3-1 yeniyordum bir de. Ben de ona ama dün 2-0 yeniyordu beni. 9-2 yendim. Çok kötü oldu. O da zaten oyuna daha başladı, bir ay zor oldu. Ben bu oyunu 3 yıldır oynadığım için. 19, 20, 21 bak 3 yıl. 19 sayarsan tabi. Ansu Fati'ye. Ya. Ne oldu ya? Oo. Turkcell'den mesaj gelmiş. Ben diyorum online maç mı lan bu donacak? Ansu Fati'ye. Frenkie de Jong. Phil. Foden. Lan. Çok kötü vurduk.
Evet, Alphonso Davies, Wan-Bissaka, Romagnoli, Patrick Vieira, Romagnoli, adamın da kadrosu 3009 gücü, Filipe Luis var. Adam Brezilya'da ya. Santos takımını kuran Brezilyalıdır. Evet, Romagnoli mükemmel indirdi Lionel Messi'ye. Lionel Messi ile Frenkie de Jong. Frenkie de Jong'dan Lewandowski. <laughs> Golski adam hep atıyor, yapacak bir şey yok. Lan Phil Foden nasıl zıplamadın diyeceğim de Ronaldo. Evet arkadaşlar, 2-0 öndeyiz yani. PES'te iyi işler çıkarıyorum. Zaten ben bu oyunu çok severim ya. Aynen. PUBG videoları yani az gelebilir. Evet. Frenkie de Jong verdi. Lionel Messi. Oy, Kurt Zouma mükemmel ayak koydu. Gerçekten. Hayır ya. O Frenkie de Jong. Phil Foden. Lionel Salah. Abi ya. Belki atacağım golü. Ne yapıyorsun ya? Hakem. +1 verseydim bari. Messi birazcık geriye çekeyim. Bazı YouTuber'lar Remzi abi falan şey kullanıyor. Neydi onun adı? Onlar Korini'yi kullanıyor. Genellikle pasla gidiyorlar. Ben genellikle hız ve topçularımın hızını kullanıyorum ve yani kanatlardan pas yaparım ama onlarınki böyle çok aralarda sıkışınca da pas yapmam ben. Vururum yani. Gelişine dınk dınk biter. Bu arada Instagram'da mükemmel gollerim var. Süperstarlar olsun, online olsun, dostluk maçlarında attıklarım olsun. Yani çok güzel gollerim var. Ansu Fati abi abi. Aşina aldın sanki daha yeni gelmişsin takıma, aşinalığın 70 ha. Abi bir yıldır oynuyorsun kadromda. 4-5 aydır. Hiç değişmediğim tek kişisin yani ama halen hata yapmayı başarıyorsun. Yani bu arada arkadaşlar kondisyon dereceleri yenilenmediği için benim canım kalecim Manuel Neuer'i de oynatamıyorum. Curtis oynatıyorum ama yanlışlıkla Neuer kalmış çünkü bir etkinlikte onu kullanıyordum da. Evet, Lionel Messi, Salah, Salah dedim bak. Abi, aa, olmuyor.
Lionel Messi bu atak sonuçlansın. Topçu değişeceğim. Ansu Fati kaleci son anda, adı ne, Ederson mu? Kim? Tipinden Ederson'a benzettim bir ara. Yani biraz. Ben bir topçu değişeyim, belki maç durur. Haaland gir. Mason Mount giremeyecek, yapacak bir şey yok. Onun yerine Neymar'ı sokayım. Neymar 96 oynuyor. Normalde Neymar'ı hiç ofansifte oynatmazdım. İlk defa bu videoda oynattım. Bu arada Remzi abi, yani sana davet okuyorum. Davet ediyorum seni. Gel bir vs yapalım. Sen çek videoyu, at kanalına. Bakayım beni yenebilecek mi? Senden vs atmayı çok istiyorum gerçekten. Çünkü en iyi oynayan bana göre sensin YouTuber olarak. Ve Ansu Fati. Ben böyle atarım işte. Öyle direkt içeri girmeyi beklemem. Güzel yani. Güzel bir gol. Ama böyle Instagram falan atmalık kadar da güzel değil. Ben çok attım bunlardan. 3000 golüm varsa 1000'i 1500'ü böyledir yani. Ceza sahasından çok da golüm yok. Mesela bugün 2 gol attım. Çok fazla. <laughs> Ceza sahası içine girmeyi çünkü çok sevmiyorum. Çünkü birazcık şey oluyor. Heyecanlanıyorum. Nelere basacağımı çok karıştırıyorum. Heyecanlandım gerçekten ceza sahasına girince. Ronaldo bu arada orada bir şeyler yapmaya çalıştı ama Romagnoli mükemmel ayak korudu. Korudu ne ya Allah'ım. Lan Haaland adam gibi aslında şüphesi uşağım. Evet. Szczesny'ymiş lan kalecisi. Szczesny. Szczesny. Evet. Alphonso Davies en sevdiğim şey. Bu arada ben bunu bedava verilen değil, çıkarmıştım bir ara. Ya Erling Haaland. Haaland. Bu arada arkadaşlar maç bitmedi. Aa, adamlar %100 gol atacakken bitirdi. Oha, böyle bir hakem ben. İşte arkadaşlar oyunu görüyorsunuz. Çok mantıklı bir oyun. E-spora da uygun. <laughs> Evet, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere bu arada. Remzi abi izlersen yani VS'ye bekliyorum. Lan bak, kapatmayı unuttum.